Yeter ya, artık biri çıkıp da bir şey söylese hiç değilse.
Babacığım ne olur sakin ol. İyileşecek annem.
Doktor bey birazdan gerekli açıklamayı yapacak. Hasta yakınlarını doktor odasına alabilir miyim? Buyurun.
Allah'ım sağlık sıhhat ver ya Rabbim.
Hastanın kayıt işlemleri için bu evrakların doldurulması gerekiyor.
Tamam, ben geleyim sizinle.
Etme kuzum. Perişan olduğunu etme. Anan iyi olacak. Tamam mı? Dua edelim bilemerim. Yapma kuzum.
İçeriye girmeyelim lütfen.
Yusuf sakin ol. Gel. Mehmet arayınca çok üzüldüm. Sanırım ben gider gitmez olmuş. Duyunca inanamadım.
Hanımım.
Ben sebep oldum.
Yusuf kendini suçlama.
Odada konuşuyorduk. Üstüme geldi, olur olmaz şeyler söyledi. Havva'yı unutamayacağımı söyledim. Sesimi yükselttim biraz. Döndüm arkamı gidiyordum. Sonra fenalaştığını gördüm. Bir şey olmasa bari.
Olmayacak, merak etme.
Beklediğimden zor bir ameliyat oldu. Sabaha kadar yoğun bakımda tutacağız Hamiyet Hanım'ı. Tansiyon düşüremediğimiz için risk devam ediyor.
Yani şimdi ne demek oluyor bu?
Hayati tehlikesi devam ediyor eşinizin. Bu gece nasıl geçeceği bizim için çok önemli. Sabahki durumuna bakacağız. Durum hala stabil ise odaya alacağız. Geçmiş olsun.
Hamiyet.
Baba.
Amca.
Baba. Abi.
Odaya alalım. Oğlum bu kadar birbirinizi yiyecek ne vardı ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.